Uygur Hareketi Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Volker Türk'ün on bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinde İnsan Hakları Konseyi'nin elli dördüncü oturumunda yaptığı son açıklamasını endişeyle karşıladığını duyurdu. Yüksek Komiser Volker Türk yaptığı açıklamada Çin'in kalkınma hamlesi yoksulluğun azaltılmasında güçlü başarılara imza attı. Ancak ülkede yaşanan son ekonomik zorluklar etnik azınlık mensuplarının hakları da dahil olmak üzere tüm insan haklarını gözeten daha katılımcı bir yaklaşıma olan ihtiyacın altını çiziyor. Kırsal topluluklardaki insanlar, ülke içi göçmen işçiler, daha yaşlı insanlar ve engelli insanlar politikaları eleştirdiği ve değişimi savunduğu durumlar da dahil olmak üzere sivil toplumun katılımı ve tartışmasına alan açmak daha dayanıklı ve esnek bir toplum inşa eder. Ofisimin bir yıl önce vurguladığı gibi Uygur Özerk Bölgesi'ndeki endişeler tavsiyelerimiz doğrultusunda yetkililerin güçlü düzeltici eylemlerde bulunmasını gerektiriyor. İnsan hakları savunucularının tutukluluk halinin devam etmesinden de rahatsız olmaya devam ediyorum, dedi. Ancak Volker Türk'ün açıklaması küresel çapta endişe ve kınama konusu olan Doğu Türkistan'da devam eden Uygur soykırımını yeterince ele almadı. Doğu Türkistan'daki Çin rejimi bu ay hava savunma pilot bölgelerde Birleşik Hava Savunma Sistemleri için alarm testi yapacağını duyurdu. Çin Halk Ağı'nda dün yer alan habere göre işgalci Çin rejimi Doğu Türkistan genelinde sözde bireysel savunma eğitimi adı altında halka korku salmak amacıyla halkın ulusal savunmaya bakış açısını geliştirmek, halkın hava savunma konusundaki farkındalığını güçlendirmek, hava savunma sinyalizasyon teçhizatının performans kontrolü ve benzeri envai çeşit bahanelerle on altı Eylül'de yerel saatle on ikide hava savunma uyarı sinyali deneme kontrol çalışmaları yapılacağını duyurdu. Çin'deki ekonomik yavaşlamanın süregelen bir işareti olarak doğrudan yabancı yatırımların azaldığı gözleniyor. Çin Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre ülkede doğrudan yabancı yatırımlar Ocak-Ağustos döneminde yıllık yüzde beş virgül bir azalarak yüz on sekiz milyar dolar oldu. A B D ve Çin'in Tayvan anlaşmazlığı yeni bir boyut kazandı. Çin'den A B D'ye yönelik flash bir yaptırım hamlesi geldi. Ajans France Press'te yer alan son dakika haberine göre Pekin, Tayvan'a silah satışı nedeniyle iki A B D'li savunma şirketine yaptırım uygulayacağını açıkladı. Açıklama Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mao Ning'den geldi. Sözcü açıklamasında bu şirketin Lockheed Martin ve Northrop Grumman olduğu bilgisine yer verdi. A B D'li milyarder Elon Musk'ın Tayvan'ın Çin'in bir parçası olduğunu söylemesi Taipei'de sert tepkiyle karşılandı. Tayvan Dışişleri Bakanı Tayvan satılık değil açıklamasıyla Musk'a yanıt verdi. Bu hafta yapılan bir iş zirvesinde Musk, Tayvan'ı Hawaii'ye benzeterek burayı Çin'in ayrılmaz bir parçası olarak nitelendirdi.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Fransa'nın Nijer Büyükelçisi'nin Nijer'deki askeri yönetim tarafından rehin alındığını açıkladı. Macron basına yaptığı açıklamada, Nijer'de şu anda sizinle konuştuğum sırada kelimenin tam anlamıyla büyükelçilikte rehin alınmış bir büyükelçimiz ve diplomatik görevliler var ve gıda teslim edilmesine izin verilmiyor. Askeri erzakla yemek yiyorlar, dedi.